Merhaba dostum. Bugün köpeğinle ilk karşılaştığın zaman yapman gerekenleri konuşacağız. Eğer yanlış başlarsan köpeğin senden tedirgin olabilir. Ama doğru başlayarak onunla arandaki güven bağını arttırabilirsin. Haydi başlayalım. Köpeğinle ilk defa karşılaştığın zaman onun yanına hızlıca yürüme. Hemen dokunmak veya sevmek için elini uzatma. Onunla sesli iletişim kurma. Onun sana gelmesini bekle. Onunla aynı hizaya gelmek için yere çökebilirsin. Köpeğin zaten sana güvenmeye başladığında yanına yaklaşacaktır ve seni koklamak isteyecektir. Sana güvenmesi için ona fırsat ver. Seni uyarmam gereken bir nokta var. Köpeğimiz evimize ilk defa geldi ve güvenmediği bir yer. Çünkü daha önce karşılaşmadı. Ona karşı güven bağını kuracak olan biziz. Ona karşı güven bağını kurmak için acele etmeyelim. Birazcık adımları köpeğimize bırakalım bu süreçte. İlk gecemiz sakin ve onun istediği gibi geçsin. Ama şunu unutma, ne kadar onun istediği gibi davransak da ilk gece ağlamaları, istemediğimiz yerlere tuvaletini yapması olabilir. Veya bir yerleri kemirmeye çalışabilir. Burada köpeğimize bağırmadan, ses tonumuzu yükseltmeden sadece beden dilimizle bir yerleri kemirmeye çalıştığında araya girelim. Onu o bölgeden vücut dilimizle uzaklaştıralım. Bir yere tuvaletini yaptıysa bağırmayalım. Orayı düzgün bir şekilde temizleyelim ve ona kızmayalım. Unutmayalım ki köpekler kimyamızı okur. Bizim kalp atışımız ne kadar stresli olursa köpeğimiz de evimizde o kadar stresli olur. İlk günü geçirdikten sonra köpeğimizle yavaş yavaş bağ kurmaya başlayabiliriz. Mesela kayış ve tasma takarız. Kayış ve tasma ile ev içerisinde yürüyüşler yapabiliriz. Onunla beraber oyunlar oynayabiliriz. Dikkat edelim, oyun oynarken yine konuşmuyoruz. Ona hafif hafif elimizi uzatıp koklamasına izin veriyoruz. Elimizdeki oyuncağı alıp ona koklatıyoruz. Koklattıktan sonra bu bir ip olabilir veya top olabilir. Çekiştirme oynayabiliriz. Benim çokça aldığım telefonlarda ve gittiğim yerlerde karşılaştığım bir soru var. Hocam, biz çekiştirme oynadığımız zaman köpeğimizin av içgüdüsünü tetikliyoruz. Bu da köpeğimizin ısırmasına ve kemirmesine sebep oluyormuş. Dostum, sadece çekiştirme oyunu değil. Sen neyi yanlış yaparsan yap, köpeğimizin mutlaka bir tane güdüsünü tetikleyeceksin. Önemli olan oyunu doğru oynamak. Video içerisinde buralara veya buralara kartlar bırakacağım. Videonun sonuna da kartlar bırakacağım. Benim daha önceki videolarımda oyun nasıl oynanmalı ve köpeğimizin ağzından oyun nasıl alınmalı bunlarla alakalı birçok anlatımda bulundum. Şimdi aynı şeylere tekrar tekrar değinip de bu videoyu uzatmak istemiyorum. Köpeğimiz evin içerisinde oyun oynamaya başladığında daha da fazla sana güvenmeye başlayacak. Eğer bu video hoşuna gittiyse lütfen beğenmeyi unutma. Başkalarıyla da paylaş, köpekle ilk defa buluşan kişiler farkına varsın. Senin de köpeğinle ilk tanışman nasıldı çok merak ediyorum. Hadi yorumlarda buluşalım.